Yurttaşlarımız, kıymetli basın emekçileri, dört gündür olduğu gibi dün gece de Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz ve partimizin çok çeşitli kurullarından yol arkadaşlarımızla ve komşularımızla birlikte burada Beşiktaş Belediyesi'ndeydik. Dün gece Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat haksız, hukuksuz gerekçelerle bir kumpasla tutuklandı ve cezaevine gönderildi. Rıza Başkan'ın ve çalışma arkadaşlarının ailesinin yanındayız. Başkanımıza, ailesine ve tüm Beşiktaş halkına geçmiş olsun diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu haksızlık karşısında, bu hukuksuzluk karşısında, bu siyasi kumpas karşısında hem hukuki olarak hem siyasi olarak en üst seviyede mücadelemizi gerçekleştireceğiz. Genel Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, partimizin üst yöneticileri sabahın erken saatlerinden itibaren buradaydı, Beşiktaş Belediyesi'ndeydi. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel halen şu anda Beşiktaş Belediyesi'nde. Genel Başkanımız bütün programlarını iptal etti ve bugün saat on ikide Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Binası'nda partimizin M Y K toplantısı gerçekleşecek. Genel Başkanımız partimizin bütün kurullarını İstanbul'a davet etti ve bugün saat on ikide Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nda partimizin Merkez Yürütme Kurulu İstanbul'da toplanacak. Biz de İstanbul İl Başkanlığı olarak partimizin bütün kurullarıyla bugün içerisinde toplantılarımızı gerçekleştiriyor olacağız. Rıza Başkanımızın tutukluluğuna hızlı bir şekilde avukatlarımızla itiraz ediyoruz. Bir an önce Beşiktaş Belediye Başkanımız görevinin başına dönmelidir. Yaptığımız tutukluluğa itiraz neticesinde Beşiktaş Belediye Başkanımızın göreve dönmesini bekliyoruz. Başkanımız dönene kadar tamamı Cumhuriyet Halk Partili olan meclis üyeleri içerisinden vekil seçilecektir. Seçilen vekil ve tüm meclis üyelerimizle, bürokratlarla belediye hizmetleri Kesintisiz bir biçimde Beşiktaş'ta devam edecektir. Beşiktaş'taki hem temel belediyecilik hizmetleri hem sosyal demokrat belediyecilik uygulamaları ve özellikle mevcut siyasi iktidarın emekliyi, emekçiliği, yoksulluğa ve sefalete sürüklediği bu dönemde sosyal desteklerle Beşiktaş Belediyesi, Beşiktaş halkının, Beşiktaş'ın emeklisinin, emekçisinin, öğrencisinin yanında olmaya devam edecektir. Bir noktaya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Rıza Başkan'ın tutuklanmasına gerekçe gösterilen iş adamı, yani bir organize suç işlediği söylenen iş adamı ve onun şirketleri onlarca kamu kurumundan ve çok sayıda AK Partili belediyeden de ihale almış durumda. Buradan sormak istiyorum. Örneğin Trabzon Belediyesi'nde, örneğin Isparta Belediyesi'nde aynı iş adamının ihale aldığı, örneğin İstanbul'un başka bir ilçesi Bahçelievler Belediyesi'nde çok yakın tarihte ihale aldığı bu incelemeler gerçekleşecek mi? AK Partili belediyelerdeki o ihaleler de incelenecek mi? Kamuoyuna bunu açıklamak zorundalar. Kamuoyuna bunu açıklayarak kamuoyunda adaletin herkes için eşit şekilde uygulanıp uygulanmadığını kamuoyuyla paylaşmak zorundalar. Son olarak günlerdir buraya gelerek demokrasi mücadelemize sahip çıkan, millet iradesine sahip çıkan bütün Beşiktaşlılara, bütün İstanbullulara yürekten teşekkür ediyorum. Buradan cezaevine Rıza Akpolat Başkanımıza ve Esenyurt'taki belediye başkanımız, Silivri'de cezaevinde bulunan Profesör Doktor Ahmet Özer'e.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.